Merhaba arkadaşlar. Bugün PROFİLO marka CMK 1000TR model çamaşır makinesinin kullanımı hakkında bilgi vereceğiz. Cihaz 9 kilogram bir cihaz. Program fonksiyonlarından başlayalım isterseniz ilk önce. Cihazımız şu konumda, kapalı konumunda. Pamuklularda beyaz çamaşırlar, beyazların ekonomik yıkaması, sentetiklerde sadece renkli kıyafetler, hassas ipek, hassas ve narin kıyafetleri yıkama yaptırılmak için kullanılabilir. Yünlü kıyafetler, hızlı karışık, günlük giyilen kıyafetler, kirli değil ama hafif ter kokulu, bunun gibi kıyafetleri yıkamak için kullanılabilir. Kot ve koyu renkliler, koyu renkli kıyafetlerinizi yıkamak için kullanabilirsiniz. Sıkma, boşaltma, durulama fonksiyonu, tambur temizleme. Tambur temizleme, cihazınızı her kullanımda ayda bir defa içerisine hiçbir şey koymadan ne deterjan ne de çamaşır, sadece boş çalıştırmak anlamına gelir. Yorgan programı, gömlek, perde, Süper 60 nevresim olarak da kullanılabilir. Az çamaşır olarak da kullanılabilen bir program. Express 30-15 kısa program. İşte spordan, fitness'tan geldiniz. Kıyafetinizi hemen kullanmanız gerekiyor. Uzun süre beklemeyeceksiniz. Süper kısa 30-15 programını kullanarak yıkama işlemini sağlayabilirsiniz. Hijyen Ekstra ise hijyen adı üstünde daha hijyen, daha ergonomik ve daha temiz yıkama anlamına gelir. İşte evde bebek varsa veyahut da hijyen olması gereken bir hastamız varsa, kıyafetleri daha hijyen olması gerekiyorsa onun kıyafetlerini hijyen olabilmesi için bu programı kullanarak yıkama işlemini sağlayabiliriz. Şimdi cihaz kendi ekranı üzerinde dijital bir ekranında mevcut. Dijital ekranında ayarlamalarını, yardımcı fonksiyonlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela seçtiğiniz birçok programda ayarlarını değiştirebilirsiniz. Fabrikasyon ayarlarının dışına çıkarak da işlem sağlayabilirsiniz. Sıcaklık düğmesinden cihazın sıcaklığını istediğiniz ayarda ayarlayabilirsiniz. Bazı programlarda güvenlik prosedürü gerekli derecesini belli bir seviyeden sonra yükseltmeyebilir. Bu normal bir durumdur. Sıkma devri programı istediğiniz devirde ayarlayabilirsiniz. Kalan süre erteleme. Şimdi kalan süre erteleme, seçtiğiniz programı, örnek veriyorum, pamuklulara getirdiniz. İçerisinde çamaşırını attınız. Kalan süre ertelemeye bastığınızda 4 saat, 5 saat, 6 saat, 7 saat. Bu makina 7 saat sonra size yıkamış, sıkmış bir şekilde hazır olarak bekleyecek.
Bir diğer özelliği, programı seçtikten sonra süreyi kısaltarak daha kısa sürede yıkamasını sağlayabilirsiniz. İlave durulama, ön yıkama ve en son başlat fonksiyonuna basarak da cihazı çalışmaya başlatırsınız. Cihazın kilogram miktarını görebilmek için kapak açıkken programı çevirdiğinizde, herhangi bir programı çevirdiğinizde ekranda minim maksimum atmanız gereken kilogram miktarını gösterir. 8 kilo. Bu programda 8 kilo çamaşır atabileceğinizin bilgisini göstermekte. İlaveten cihazınızda deterjan çekmecesi, mavi tuşa basıp çekip çıkarttığınızda deterjan haznesi çıkacaktır. Şu şekilde yumuşatıcı gözünü çıkartıp temizleme işlemini sağlayabilirsiniz. Şuradaki mavi klepenin anlamı. Çoğu tüketici bunun ne anlama geldiğini bilmiyor. Eğer bunu bu şekilde bırakırsanız toz haznesi olarak da kullanabileceğiniz anlamına gelir. Fakat sıvı deterjan kullanıyorsanız bu klepeyi aşağı indirin ve minimal boyutta bastırın. Ola ki üzerindeki 200 mililitre geçerse otomatikman kendisi sıvıyı içine alır. Ve yumuşatıcı gözündeki uyarı maksimum seviyesi yazıyor. Maksimumu geldiğinde içine koymuş olduğunuz yumuşatıcı maksimuma geldiği anda altındaki şamandıra, hava şamandırası açılır ve kendisi otomatikman yumuşatıcıyı buradan makinenin içerisine alır. Şimdi gelelim makinenizde yapmanız gereken ve yapmamanız gereken kurallarla ilgili bilgiye. Birinci kural, makinenizde işlem bitmeden çalışır esnasındayken kesinlikle makineyi kapatmayın. İkincisi, makinenize nefes almayacak kadar, yani alamayacak kadar çamaşır yüklemeyin. İçine atmış olduğunuz çamaşır baş parmağınız üst tavana değip bir karış açtığınızda çamaşırla arasında bir karış mesafe kalacak. Üçüncü kural, cihazda işiniz bittikten sonra, yıkama işlemi bittikten sonra körük arasını, conta arasını açın. Kuru bir bez yardımıyla arasını çepeçevre kurulayın. Ve makineyi en az yarım saat 45 dakika kapağını açık bırakın ki içerisi kurusun. Üçüncü bir kural, makinenizi pompa kısmını temizleme işlemi. Üst tarafında hafif bir çentik var. Parmağınızla bastırdığınızda açabilirsiniz. Tahliye hortumu şamandırası var. Tahliye hortum tıpasını iki arkadan tutarak iki parmağınızla tutup çektiğinizde bakın bıraksam hemen su gelecek.
Çekiyorsunuz, içindeki suyu boşaltıyorsunuz. Su kesildikten sonra tapayı yeniden yerine takıyorsunuz. Mavi pompa kapağını sola doğru çevirerek çıkartarak temizliyorsunuz. Sonradan yeniden yerine takıp ok hizası yukarıya bakacak şekilde de kapatıyorsunuz. Cihazımızın kullanımı bu şekilde. İyi günler diliyorum.